Hiç gelememişim var, yanımda kardeşim var. İnce bel kalem kaşlı, edalı da yarim var.
هموم الحياة جبال ثقال، ولكن بذكرك همي يزول. فعند الحديث عن المصطفى لساني وثغري صفي جميل.
Kameracı, yanlış yere çekiyorsun. Burayı çek. Kralı çek, çek. Kraliçeyi çek, çek. Düşmana çek, çek. Dostuma çek, çek.
Aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlı. Kalbim duraksız haykırışlarda, ne yapsan ayrılamam senden asla. Hafife alma, aşk vurur insana, bu kadar kolay sanma delikanlı.
İstiyorsan kır beni ama gitme kal.
Hasretim ben sana deli gibi hasretim. El ele yan yana öperken hasretim. Yokluğun bir tek an bile çekilmiyor.
Bu acı, bu ateş sensiz dinmiyor.
Sensiz dinmiyor. Hasretim ben sana deli gibi hasretim.
Hasretim ben sana deli gibi hasretim.
If the world was ending, I wanna be next to you.
If the party was over and our time on earth was through.
Sürüyoruz çek. Arkamdan köpek geliyor çek. Gördüm çek. Sıçtık çek.
Deli gönlüm aşkı sevdi gözlerinde, huzura kavuştu ruhumda bedenimde. Güneş bana doğar, ay bana ışıldar. Seninle bir anda bin yıl yaşarım öylece. Yüreğimin zincirleri elinde gez hayatı, yıkılsın düşman. Olsun mu olmasın dert sana uğramasın. Gitsin ve gelmesin bir daha ayrılık hiç. Mevlam sakınsın seni her türlü gözden. Ay, ay. Bit dersin bitmez ki, aşk laftan anlamaz ki.
Arkadaşlar bugün vahşi ormandayız. Her an bir hayvan çıkabilir. Mithatçık. Mithat ne yapıyorsun aslanım? Ne, ne yapayım abi? Doğru düzgün hayvan olsana, biz böyle mi kamuyu bilgilendireceğiz? E sen ol abi o zaman. Ben hayvan mıyım Mithat?
Cayıyorsam canım ederimden, ne acımdan ne de kederimden. Sana yıldızları ödedimden ama haberin yok bunun bedelinden. Bir yanım korktu, bir yanım aşık. Bırak bu işleri hadi dostum, o hikayelere ben çok tokum. Benim yolum belli, amacım var, umutlarım var. Sen de senin taşıdığın art niyetlerin var. Ben senin var ya, lafınla şekil alamam. Ben senin var ya, halini yadırgayamam. Sen benim var ya, tırnağıma makas bile. Sen benim var ya, e ne söylesem nafile. Ben senin var ya, lafınla şekil alamam. Ben senin var ya, halin
Merhaba, benim adım Sünger Bob, senin adın ne?
Gibi sen.
Neden ağlıyorsun Peppa Patrick?
Ben evimi çok özledim.
Evet, bu çok sağlam bir neden. Bir arkadaşın olsa belki ağlamazsın.
Arkadaşım yok ki benim.
Ama şimdi bir tane oldu. Gerçekten mi? Kimmiş o? Benim tabii.
Farz et hiç tanışmadık, buluşmadık, hiç dönmedin o köşeden. Farz et hiç yanaşmadık, koklaşmadık.
İyi ki doğdun Muzafi.
Burnuma geliyordu. Salak mısın ya?
Yanımda sevgilim var.
Bir derman.
Çek kardeşim çek.
Pide kalmadı. E bitti, yok. Bekle biraz. Fırından taze gelecek.
Ah, ah, ay, Kamil, bunlar ne?
Pide.
Kamilciğim, ben ne almaya geldim?
Pide.
Buradakiler ne?
Pide.
O zaman niye pide yok diyorsun?
E onlar satılmıyor.
Neden?
Param var mı?
E var tabii.
O zaman alamazsın.
Sen pideyi çakıl taşıyla mı satıyorsun?
Hayır, parayla satıyoruz.
E, arkadaş, pide alacak müşteri var. Para var. Pide var. O zaman neden alışveriş yapamıyoruz?
Çünkü pide yok.
A, B, C, D benim adım ne? Öldüm mü yoksa dönüyor muyum deliye? X, D, D, C duvardaki yazı, kurtar bizi diyen bir yardım çağrısı.
Her şey rüya mı sandın?
İnan iyi olacaksın.
Hortlak görmüş gibisin. Ama talihlisin, daha tam delirmemişsin.
Kimine verir üzüntü?
Kaybetse sirk büyüsünü.
Aklım yitip gidiyor. Çıkış kapısı mı?
Yalnızca bir illüzyon, çıkış içinde obsesyon. Açtıkça kapıları görürsün bir dijital halüsinasyon.
Bounce when she walk, then bounce when she walk, bounce when she walk, uh, clap when she walk, uh, clap when she walk. Uh.
Okuldasın, karne günü, karne günü A V M'de gezme teklifi. Hayır, o karne var elinde. Ya öyle karne mi olur ya? Karne nasıl?
Çok iyi Mehmetciğim, senin nasıl?
Mehmetciğim ne ya? Derincim karnen nasıl?
Çok iyi, senin nasıl?
Ya niye soruyor? Çocuk gelecek soracak, çocuğa vuracaksın bir tane, tamam mı? Karnen nasıl? Ne yapıyorsun Derin? Ço sen... Çocuk... Ya ne gülüyorsun ya? Çocuk yanına oturuyor.
Ne oluyor oğlum?
Oğlum saati icat eden adam saatin kaç olduğunu nereden biliyordu? Kandırıyorlar seni. Abi benim şu an çok işim var da sonra konuş. Kardeşim kredi kartı şifremi bir tek ben biliyorsam ben yanlış şifre girdiğimde nasıl yanlış şifre girdi diyor kardeşim. Daha önce de söyledim, bunlar tartışmaya açık konu. Lan pizza yuvarlak üçgen kesilip kare kutuya konuluyor. Simülasyonda hata var. Ya sığıyor mu kutuya, sığıyor, niye tartışıyorsun? Kardeşim bir yılda üç yüz altmış beş gün altı saat varsa biz yılbaşını niye gece on ikide kutluyoruz? O altı saat nereye gidiyor kardeşim? Ya şimdi mi konuşalım bunları abi? Gözünü çamaşırlar çamaşır suyuyla yıkanıyorsa ben meyvelerimi de meyve suyuyla yıkarım baba. Allah'ım çık kafamdan. Kardeşim dünya yuvarlaksa ben buradan girdiğimde dünyanın öbür tarafından çıkarsam altından ben niye baş aşağı durmuyorum kardeşim? Abi dünyanın yer çekimi şey... Fenerbahçe onlarca yıldır şampiyon olamıyorsa Ali Koç nasıl hala başkan kardeşim? Ya Rabbi! Ya Rabbi! Evler kare, ismi daire. Yok öyle.
İstiyorsan kır beni ama gitme kal.
Hasretim ben sana deli gibi hasretim. El ele yan yana öperken hasretim. Yokluğun bir tek an bile çekilmiyor.
Bu acı, bu ateş sensiz dinmiyor.
Sensiz dinmiyor.
Hasretim ben sana deli gibi hasretim.